Merhaba arkadaşlar. Bugün Çankırı'da bulunan Tuz Mağarası'na geldik. Hadi birlikte gezelim. Oo, serinmiş. İyi ki de hırkanızı giydirmiş. Hayır, tuz olduğu için
Anne bize anne mağara soğuk oluyor.
soğuk. Üstümüze hırka alıp gelmek en mantıklısı.
Mağaralarda ot oluyor. Mağaralarda ot oluyor. Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çankırı'da bulunan Tuz Mağarası'nı ziyarete geldik. E, bu tuz mağarası e, yaklaşık tahminen Hititler döneminden beri işletildiği düşünülmekte. Ülkemizin en büyük tuz rezervi arasındadır. Burada çıkartılan e, tuzlar fabrikalara götürülmekte, fabrikalarda işlenip e, soframıza gelmektedir. Ayrıca e, bu tuz mağarası astım, üst solunum yolu hastalıkları gibi birçok hastalığa iyi geldiği düşünülmekte. E, bu nedenden sağlık turizmi açısından yerli, yabancı birçok ziyaretçi e, bu mağarayı ziyaret etmektedir. İçerisinde çeşitli bölünmek, bölümler bulunan mağarada e, ölen e, hayvanlar da sergilenmekte. Tuzdan dolayı, tuzdan dolayı e, ilk günkü tazeliğini korumaktadır. E, tuzdan yapılmış çeşitli heykeller mevcuttur. Hep birlikte gezip göreceğiz. Mağara çeşitli bölümlerden oluşmakta. Buradaki bölümde ölen, donmuş ölen hayvanlar bulunmakta bozulmadan. Evet, buradaki bölümde de duvarlara kazınan hayvan figürleri var. Ayrıca e, tuz mağarası astım ve üst solunum yolu enfeksiyonlarına iyi gelmekte. Tahminen e, burası Hititler döneminden beri işlenmekte. Ülkemizin en büyük tuz rezervine sahip yeri. Burada çıkan tuzlar fabrikalarda işlenerek soframıza ve sanayi tuzlarına gelmekte. Şöyle devam edelim.
Türkçe gidiyor.
Evet, duvarlarda hayvan figürleri buralarda da var.
Sağlık turizmi açısından yerli ve yabancı ziyaretçiler oldukça bu mağarayı çok sık ziyaret etmekte. Giriş çok cüzi bir miktarda. Eskiden buradan çıkan tuzlar bu raylı sistemle buraya kadar getirilip buradan da işlenmek için fabrikalara götürülüyormuş. Ve şurada da eski kullanılan arabayı görüyoruz. Tuz çıkarmak için açılan oyuklardan oluşan mağara gördüğünüz gibi bir traktörün, kocaman bir kamyonetin hareket edebileceği devasa bir büyüklükte alanlara sahip. Çeşitli bölümlerden oluşmakta.
Bu tavşan. Ölmüş tavşan tuzların arasında formu bozulmamış. Hatice buna bakın. Tavşan. Kaplumbağa. Eşek de burada bak Hatice. Kurtlar. Tuzdan oyma hayvan şekilleri. Mesela bu neymiş? Heykeltıraş Sefer Oruç. Hippoporion Genusu. Şöyle hemen karşıdan devam edelim. Bu ne? Katman mı? Ne bu? Yine aynı heykeltıraş. Apanitus diyor. Bu daha büyük.
Göster babacığım.
Vay.
E, mağaranın giriş ücreti tam on, öğrenci beş lira. Geldiğinizde içeride hediyelik eşya almak için yerler mevcut.
Ela.
Evet, burada tuzdan yapılmış lambaları görüyoruz.
Mesela böyle lambalar burada var.
Evet, tuzdan yapılmış pil, kaplumbağa, demir enfeksiyonlarına, hastalıklarına çok iyi gelmekte, nefesi açmakta.
Kaplumbağa, lamba, yanan böyle lamba var. Yanan böyle tatlar.
Bulaşık makinesi için tuz bile satılıyor.
Böyle şöyle tatlılar var.
Burada yemeklik tuzlar,
Tatlılar.
kristal tuz.
Bunlar çok tatlılar.
Görüyorsunuz, geldiğinizde hediyelik eşya alabilirsiniz.
Bunlar çok tatlılar.
Mağaranın kafe bölümü, gelip dinlenip çay, kahve, bir şeyler içebilirsiniz.
Burada da çiçekli bir biçimlik var. Baba bana göster. Burada çiçekli bir biçimlik var. Ve burada şöyle oturumlar var. Evet. Sen gördün mü anne?
Gördüm. Bence çok güzeldi içerisi, değil mi?
Babam zaten eve.